Sıcak güvenli kucak burası. Final Okulları.
Ülkemizi sarar kolları.
Final Okulları.
Merhaba arkadaşlar, ben BEKTAŞ SERTTAŞ, Kırıkhan Final Eğitim Kurumları Tarih Öğretmeniyim. Bugün sizinle Osmanlı Dağılma Dönemi ya da yeni ismiyle en uzun yüzyıl ya da 19. yüzyıl Osmanlı ile alakalı TYT'ye yönelik test çözümü yapacağız. 1. Fransa'nın Mısır işgali sırasında Rusya ve İngiltere Osmanlı'ya askeri destek vermişlerdir. Tabii ki arkadaşlar İngiltere, Fransa ya da Rusya, bu üç devlet de diğer devletlerin tek başına Osmanlı'ya sahip olmasını istemiyordu. Bu nedenle herhangi bir devlet saldırdığında diğer iki devlet Osmanlı'ya yardımda bulunuyordu. Bunun sebeplerine bakalım. Rusya ve İngiltere Osmanlı'ya neden yardım etti? Fransa'nın güçlenmesini istememeleri, tabii ki arkadaşlar Fransa'nın güçlenmesini istemeyeceklerdir. İki devletin de Akdeniz'de çıkarları var. Sömürge yollarına gitme arzusu var. Sömürgeye gitme arzusu var. Bu nedenle Akdeniz'deki çıkarlarını korumak istemeleri. 1 ve 2 var arkadaşlar. Yani Adana, Bursa, Ceyhan gitti. 3'e bakalım. Fransa ile ters düşmek istememeleri. Eğer böyle bir arzuda olsalar zaten Fransa'ya karşı Osmanlı'yı desteklemezlerdi. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2. Şimdi sorudan çıkartacağımız sonuç şu. Osmanlı'ya karşı bir devlet saldırıda bulunduğunda Osmanlı'nın tek başına kendini koruyamayacağı durumu ortaya çıkmış. Osmanlı Devleti bu yüzyılda toprak kaybetmemek için denge siyaseti ya da denge politikası dediğimiz bir durumu uygulamaya koymuştur. Evet, ikinci sorumuz. Osmanlı İmparatorluğu 19. yüzyıl boyunca dışarıdan yönelen tehlikelere karşı varlığını sürdürebilmek için dış politikada denge politikası izleme yoluna giderken iç yapısını daha sağlam temellere dayandırmak için hürriyetçi ve anayasalcı tedbirlere başvurmuştur. Hürriyetçi ve anayasalcı tedbirlere baktığımızda meşrutiyetin ilanı, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı gibi çalışmalar var. Buradaki temel hedef halkın devlete olan bağlılığını artırmak ve devletin toprak kaybetmeden devam etmesini sağlamaktır. Burada özellikle iç politikada arkadaşlar Azınlıkların devletten ayrılmasını engelleme, yani milliyetçilik akımına karşı bir politikada güdülmüş diyebiliriz. Buna göre baktığımızda azınlık hareketlerine engel olmak amacıyla <clears throat> azınlıkların yönetime katılma hakkının tanınması. Evet, milliyetçilik akımına karşı burada azınlıklar yönetime katmışlardır. Burada şunu diyebiliriz. Birinci meşrutiyet buna en önemli örnektir. 2. Birinci Abdülhamid'in Tanzimat Fermanı'yla kendi otoritesini sınırlandırması, halka <clears throat> kanunlar aracılığıyla güvence verilmesi buna örnektir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Berlin Antlaşması'yla Sırbistan, Romanya ve Karadağ'ın bağımsızlığının tanınması, yani bu koruma politikasına ters düşmektedir. Çünkü toprak kaybı vardır. Bu nedenle cevabımız Ceyhan. DV'ye de bakalım. 1876'da genç Osmanlılar ya da Jön Türklerin monarşiye dayanan anayasal bir rejim kurmaları. Tabii ki meşruti monarşi diyoruz arkadaşlar. Birinci meşrutiyetin ilan edilmesi. D ve A şıkkı birbirini tamamlar nitelikte arkadaşlar. Osmanlı'da halkın yönetime katılma hakkı 1876'da birinci meşrutiyetle verildi. İkinci meşrutiyet döneminde yapılan düzenlemelerle hükümetin meclise karşı sorumlu hale getirilmesi. Burada arkadaşlar halkın yönetime görüşlerini yansıtması daha da artacaktır. Cevabımız Ceyhan. <coughs> Aşağıdakilerden hangisiyle batılı devletler Osmanlı ekonomisine resmi olarak müdahale etme hakkı kazanmıştır? Tabii ki Osmanlı Devleti 1854'te başlayan dış borç serüveninde borçlarını ödeyemez duruma geldi. Önce borçları yapılandıran Muharrem Kararnamesini çıkarttılar. Yapılandırmada başarılı olamayınca Avrupalı devletler alacaklarını tahsil etmek için Duyun Umumiye'yi yani Genel Borçlar İdaresi'ni kurmuştur. Cevabımız Denizli. Klasik dönemde 16. yüzyılda yani Osmanlı Devleti'nin amacı Avrupa'yı ekonomik yönden kendisine bağımlı hale getirmekti. Ancak zaman içinde Osmanlı Devleti Avrupa'ya bağımlı hale gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumu kanıtlar niteliktedir? Bir önceki sorumuzda Avrupalıların Osmanlı maliyesine el koyması ile alakalı bilgi vermiştik. Duyun Umumiye'ydi. Bu nedenle burada da cevabımız Duyunu Umumiye arkadaşlar.
<coughs> Rusya'nın 19. yüzyılda izlediği Panslavizm politikası ile Balkanlardaki etkinliğini artırmak istemesi öncelikle hangi devletlerin egemenlik haklarını tehdit etmiştir? Şimdi Osmanlı Devleti Balkanlara hakim. Küçük bir kısmına Avusturya hakim. Avusturya aynı zamanda Balkanların önemli bir kısmına hakim olmak arzusunda. Rusya da işin içine girerse kimle mücadele etmek zorunda? Avusturya ve Osmanlı ile mücadele etmek zorundadır. Bu nedenle cevabımız Denizli. 19. yüzyılın sonlarında ve 19. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanı hızla daralırken Osmanlı ülkesinde yaşayan Türk nüfus yoğunluğu hızla artmıştır. Türk nüfus yoğunluğu artıyorsa demek ki gayrimüslimlerin yaşadığı, Türk olmayan insanların yoğun bir şekilde yaşadığı yerleri kaybetmeye başlamış demektir. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmamıştır? Tabii ki kaybedilen bölgelerden yaşanan göçlerin etkisi var arkadaşlar. Toprak kaybettiysek savaşlarda da mağlup olmuşuzdur. Türkler kaybedilen yerlerde azınlık statüsüne düşmemek için Türklerin yoğun olarak yaşadığı Anadolu'ya göç etmesi olabilir. Azınlık haklarının genişletilmesiyle alakalı yukarıda bir açıklama yok arkadaşlar. Cevabımız Denizli. <coughs> Yedinci soruya bakalım. Türkçülük düşüncesini savunanlar milleti meydana getiren unsurları dil, din, soy ve ülke birliği olarak tanımlamışlardır. Bundan dolayı Osmanlı Devleti içinde yaşayan Türklere milli bilinç kazandırılmaya çalışılmıştır. Türkçülük akımının ortaya çıkması daha önce hangi fikir akımlarının başarıya ulaşmamasından kaynaklanmıştır? Tabii ki Osmanlı Devleti, Osmanlıcılık yani herkesi bir görme, din, dil ayrımı yapılmaksızın herkesi bir görme akımının başarısız olması. Sonra İslamcılık, bütün Müslümanların bir olduğu anlayış, birlik ve beraberlik içerisinde yaşamasına dair vurgu yapılan anlayış da başarısız olunca Osmanlı halkı şunu dedi: herkes kendi ırkını düşünüyorsa biz de artık kendi ırkımızı düşünmeliyiz dedi. Osmanlıcılık ve İslamcılığın başarısız olmasından dolayı Türkçülük akımını başlattı. Bu nedenle cevabımız Adana. Rusya'nın Balkan uluslarını Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtması, İngiltere ile Fransa'nın Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçmesi.
Yukarıda verilen durumlar aşağıdaki olaylardan hangisinin sonucunda meydana gelmiştir? Evet arkadaşlar, 1908 yılında Reval görüşmelerinde İngiltere Rusya'yı serbest bırakmıştır Osmanlı'ya karşı ve toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçmiştir. Ki Reval görüşmelerinin sonucunda da arkadaşlar ikinci meşrutiyet ilan edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi 19. yüzyıl sonlarına doğru Mısır'ın hem siyasal hem de ekonomik öneminin artmasına yol açmıştır? Coğrafi keşiflerle birlikte önemini kaybeden Akdeniz arkadaşlar Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla tekrar önem kazanmıştır. Dolayısıyla Süveyş Kanalı'nın <clears throat> sınırlar içerisinde olması nedeniyle Mısır tekrar önemini kazanacaktır. Bu nedenle cevabımız Adana. Osmanlı Devleti'nin Çarlık Rusyası ile imzaladığı 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması'nın maddelerinden hangileri bu antlaşmaya ittifak antlaşması özelliği kazandırmaktadır? Evet, ittifak nedir arkadaşlar? Bir, iki devletin birbiriyle alakalı durumların göz önünde bulundurulmasıdır. Biri saldırıya uğradığında diğerinin yardım etmesi, birinde kriz çıktığında diğerinin yardım etmesiyle alakalı olabilir. Evet, birinci öncülümüz yaptığımız açıklamayla alakalı. Osmanlı Devleti saldırıya uğrarsa Rusya yardım edecek. O zaman Bursa ve Ceyhan gitti. Rusya saldırıya uğrarsa Osmanlı Devleti boğazları kapatacak. Bu da Rusya'nın lehine olan bir durum olduğu için ittifakla alakalı bir durumdur. Cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Sanayi İnkılabı'ndan sonra Avrupa'nın büyük şehirlerinde fabrikalar açılmıştır. Bu durum Avrupa'da aşağıdakilerden hangisi neden olduğu söylenemez. Evet, şehirlerde fabrikalar açılmışsa arkadaşlar köyden kente göç artabilir. Fabrikalarda çalışan sayısı artarsa yeni bir sınıf ortaya çıkar. O da işçi sınıfı arkadaşlar. Kentlerde nüfus artınca sağlık ve ev yani konut problemi ortaya çıkabilir. Fabrika artarsa ucuz ve seri üretim ortaya çıkabilir. Avrupa devletlerinden mamul mal sıkıntısının yaşanması yaşanmaz arkadaşlar. Belki Avrupa'da fabrikalardan dolayı ham madde sıkıntısı yaşanmış olabilir. Ama işlenmiş ürün sıkıntısı yani mamul edilmiş mal sıkıntısı olmaz. Zaten üretim var.
12. Fransız İhtilalinden sonra Avrupa'da demokratik yönetimler yaygınlaşmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilebilir? Din adamlarının siyasi güç kazanması demokrasiyle alakalı değil, teokrasiyle alakalıdır. Mutlak krallıkların güçlenmesi demokrasiye aykırıdır arkadaşlar. Halkın bazı siyasi haklar elde etmesi demokrasinin başlangıcı ya da kendisidir. Bu nedenle cevabımız Ceyhan. <clears throat> Osmanlı Devleti İngiltere, Fransa, Avusturya, Prusya ve Rusya'nın imzaladığı 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde barış durumunda boğazlardan hiçbir yabancı savaş gemisi geçmeyecektir kararı alınmıştır. Bu kararın yargılarından hangilerine kanıt oluşturduğu söylenebilir? Şimdi arkadaşlar önce şunu söyleyelim. Boğazlar Osmanlı Devleti sınırları içerisinde ama yabancı devletler karar vermiş. O zaman bu Osmanlı'nın saygınlığını azaltır, egemenliğini zedeler. Sonra Boğazlar bizim problemimizken başka devletler müdahil olduğuna göre iç sorun olmaktan çıkmış boğazlar dış sorun olmuştur. Evet, birinci öncül o zaman var. <clears throat> İkinci öncüle baktığımızda Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları sınırlandırılmıştır. Doğru arkadaşlar. Bizim sınırlarımız içerisinde bir bölgeyle alakalı kim karar veriyor? Başka devletler karar veriyor. Bu nedenle cevabımız Denizli. Avrupa devletleri 1876'da toplanan Tersane Konferansı'nda Osmanlı Devleti'nden Sırbistan'daki askerlerini çekmesini, Bosna Hersek ile Bulgaristan'a özellik vermesini istemiştir. Bu durum <laughs> Avrupa devletlerin Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisini göz ardı ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar var olan bir devlet var. Başka bir devlet o devlete şunları şunları yapacaksın diye talimatta bulunuyor. O zaman Osmanlı Devleti'nin bağımsız olduğunu unutmuşlardır ya da kabul etmiyorlardır. Bu nedenle Osmanlı'nın bağımsız olduğunu dikkate almıyorlardır. Cevabımız Adana. 1856 Paris Antlaşması'nın hükümlerinden biri de Osmanlı Devleti'nin Paris Antlaşması sırasında ilan ettiği ıslahat fermanının Avrupa devletlerince dikkate alınması, fakat bu fermana göre yapılacak ıslahatlara Avrupa devletlerin karışmamaları gerektiği maddesi olmuştur. Bu bilgilere göre <coughs> Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale imkanı elde ettiği. Tabii ki arkadaşlar iç işlerine müdahale imkanı elde etmiştir. Avrupalı devletlerce dikkate alınacaksa. Avrupalı devletlerin o zaman birinci öncülümüz var arkadaşlar. Birinci öncülün olmadığı şıkları eledik. O zaman ikinci öncülü okumamıza gerek kalmadı. Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlerden çekindiği nereden anlıyoruz arkadaşlar? Paris Antlaşması sırasında Osmanlı Devleti'nin Paris Antlaşması sırasında ilan ettiği ıslahat fermanının Avrupalı devletlerince dikkate alınması sözünden baktığımızda demek ki biz Avrupalı devletlere şunları şunları yapıyoruz, bakın bize karışmayın demek istedik. Bu da Avrupalı devletlerden çekindiğimizi gösterir. 16. Paris Antlaşması'nda büyük devletlerin ıslahat fermanını dikkate almaları ve fermanın bir nüshasını antlaşma metnine eklemeleri hangilerinin göstergesidir? Tabii ki arkadaşlar az önce bahsettik. Avrupalı devletler o zaman iç işlerimize daha rahat müdahale edeceklerdir. Fermanın Avrupa dillerine çevrildiğini belki çevrilmiştir. Ama yukarıda bununla alakalı bilgi yok arkadaşlar. 3. İç sorun. Bizim arkadaşlar biz iç sorunu ne yapmışız? Dış sorun haline getirmişiz. Bu nedenle cevabımız Edirne. İç sorun nasıl dış sorun haline geldi? Islahat fermanında azınlıklarla alakalı maddeler var. Azınlıklar bizim ülkemizde yaşıyor ama kim ilgilendirmeye başlamış? Diğer devletleri. O zaman iç sorunumuz dış sorun haline gelmiştir. <coughs> 17. 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı Osmanlı Devleti'nin yenilgisiyle sonuçlanmıştır. Ancak bu sırada Fransa'nın Rusya'ya savaş açması nedeniyle Osmanlı Devleti ağır şartlar içermeyen 1812 Bükreş Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmiştir. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili olarak yargılardan hangilerini kanıtlar? Evet, Osmanlı Devleti'nin varlığını koruyabilmek için her yolu denediği, hangi yollar denediğini yukarıda bilmiyoruz arkadaşlar. Bu nedenle birinci öncülümüzün olduğu şıkları eledik. Cevabımız ya yalnız 2 ya da 2-3 olacak. Avrupa devletleri arasındaki çekişmelerin Osmanlı'yı rahatlattığı, tabii ki arkadaşlar bunu nerede görüyoruz? Bakın, Fransa'nın Rusya'ya savaş açması nedeniyle Osmanlı rahatlamıştır. İkinci öncülümüz var. 3. Osmanlı Devleti'nin dış politikada barışçı bir siyaset izleyip izlemediğini yukarıdaki paragraftan bilmiyorum arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Bursa.
20. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ham madde ve pazar kaynağı olarak görülmesinin Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisini engellediği söylenebilir? Şimdi Osmanlı Devleti ham madde ve pazar olarak görülmüşse yerli sanayici, yerli esnaf güçlenmez arkadaşlar. O zaman hangisini engeller? Yerli ekonomiyi engeller. Çünkü bizim ham maddemizi alacaklar. Sonra da seri ve seri üretilmiş, daha ucuz üretilmiş ürünü ülkemize satacaklar. O zaman bizim ekonomimiz çöker. 19. Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde boğazların yönetimi uluslararası bir komisyona bırakılmıştır. Devletin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altına alınmıştır. Balkanlardaki ulusların çoğu bağımsızlığını kazanmıştır. Bu gelişmelere bakarak Osmanlı Devleti'nin durumu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulusçuluk anlayışından olumsuz etkilenmiştir arkadaşlar. Nereden anlıyoruz? Ulusların çoğu bağımsız olmuş. Egemenlik alanı daralmıştır. Arkadaşlar ulusların çoğu bağımsız olmuşsa toprak kaybetmişizdir. Bu da egemenlik alanının daralmasıyla alakalıdır. Egemenlik haklarından taviz vermiştir. Nereden anlıyoruz? Boğazların yönetimi uluslararası bir komisyona bırakılmışsa egemenliğimiz zedelenmiştir ve taviz vermişizdir. D şıkkına bakalım. Avrupa'daki siyasi bloklaşmalara dahil edilmiştir. Yani bununla alakalı bir durum söz konusu değil arkadaşlar paragrafa göre. Bu nedenle cevabımız Denizli. <laughs> 20. Osmanlı'dan borçlarını tahsil etmek için Avrupalı devletlerin 1881'de Düyun-u Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi'ni kurması, 1878'de imzalanan Berlin Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'nin Ermeni ve Rumlar için yapacağı ıslahatlar hakkında Avrupa'ya bilgi vermesi, Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordularını Alman generallerin komuta etmesi. Hangileri Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarına ters düşmektedir arkadaşlar? Tabii ki Genel Borçlar İdaresi'nin kurulması, maliyemizin Avrupalı devletlerce kontrol edilmesi egemenlik hakkımıza terstir. O zaman Bursa, Ceyhan, Denizli şıkları gitti. Çünkü bir olmak zorunda. 2. Berlin Antlaşması'nda Ermeni ve Rumların yaşadığı yerlerde ıslahat yapacağız ve bunlarla alakalı başka bir devlete bilgi vereceksek o zaman egemenlik hakkımız yine zedelenmiştir. Cevabımız 1, 2, 3 olacak arkadaşlar. Üçüncü öncüle de bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunu Alman subaylar yönetiyorsa, kendi devletimizin ordusunu başka devlet yönetiyorsa egemenliğimiz zedelenmiş demektir. Bu nedenle cevabımız Edirne. 21.
İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı Devleti'nden uzaklaşarak Rusya'yı Balkanlarda serbest bırakması, Osmanlı Devleti'nin Almanya'ya yaklaşmasına neden olmuş ve devletler arası ilişkiler farklı bir boyut kazanmıştır. Bu bilgiler aşağıdaki çıkarımlardan hangisine temel oluşturmaktadır? Şimdi arkadaşlar, İngiltere ve Fransa'nın çıkarları doğrultusunda bizi korumasını doğal karşılıyoruz. Çünkü Rusya'nın Boğazlardan geçip Akdeniz'e sömürgelerine erişmesini istemiyorlardı. Ama bir süre sonra arkadaşlar siyasi olarak bir değişime gittiler. Çıkarlarında değişiklik oldu. Rusya'yı destekleme politikası güttüler. Biz de çıkarlarımıza uygun olarak İngiltere ve Fransa bizi terk ettiyse kendimize yanaşacak başka bir devlet bulduk. Bu da arkadaşlar uluslararası ilişkilerde çıkarların birinci planda olduğunun kanıtıdır. Bu nedenle cevabımız Bursa. 1829 Edirne Antlaşması'nın hangileri Avrupalıların Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasına zemin hazırlamıştır? Yunanistan bağımsız olacak. Bu iç işlerimize karışmak değil arkadaşlar. Artık devlet gitti. Yunanistan bağımsız oldu. Eflak ve Boğdan'a muhtariyet verilecek arkadaşlar. <coughs> Şimdi Eflak ve Boğdan'a muhtariyet verilecekse bu antlaşmayı imzalayan devlet orayı karıştıracak demektir arkadaşlar. Yani yönetim Osmanlı'da kalsın, toprak Osmanlı'da kalsın ama orayı biz yöneteceğiz manasına gelir. Sırbistan'a özellik verilmesi bizim topraklarımız içerisinde olan bir bölgenin yönetimiyle alakalı başka bir devlet söz sahibi olmuş. Bu nedenle cevabımız Denizli 2 ve 3 arkadaşlar. Evet, 23. soru. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Tanzimat ve Islahat fermanlarının yayınlanmasında gibi beklentilerden hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Tanzimat fermanında halk yönetime katılmamıştır. Bu nedenle bir beklenemez arkadaşlar. Ayanlar ayrıcalık tanınması Tanzimat fermanında değil, Sened-i İttifak'tadır. Bu da beklenemez. 1 ve 2. şıklarımız, öncüllerimiz aynı anda olmak zorunda. Bu nedenle cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet, bu da sorularımızın cevap anahtarı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum.